Uyanma vakti geldi evlat. İntikam için hazır mısın?
Hazırım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dokuzuncu bölüm yeni analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dizi dolu dizgin ilerlerken Selahaddin'in büyük sırrı öğrenmesiyle şimdi hikaye bambaşka bir yöne doğru kaydı. Nurettin Zengi'nin herkesin önünde birden böyle bir şeyi açıklaması Selahaddin için de şok oldu. Selahaddin aslında yalnızken daha anlaşılır bir şekilde anlatsa belki Selahaddin için de bu kadar yıkıcı bir etkisi olmayacaktı. Şimdi artık bu sırrın ortaya çıkması ile Zengi Devleti'nin yıkılışı, Eyyubi Devleti'nin de kuruluş süreci başlamış oldu. Bölümün ikinci şok olayı ise Gabriel'in Dağın Efendisi'nin yanında ortaya çıkması oldu. Peki Gabriel bundan sonra ne yapacak? Dağın Efendisi Zengi Devleti'nin içine girdi ve orayı içeriden bir virüs gibi sarmaya başladı. Bir diğer tarafta ise dost gibi göründüğü ama düşman olduğu Haçlılar var. Onları da yıkmak için kendi adamı Gabriel'i görevlendirecek. Kendi adamı diyorum çünkü Gabriel artık eski Gabriel değil. Mankurtlaştırıldı ve Dağın Efendisi Sinan ne isterse onu yapacak. Karşı tarafta da işler bayağı karıştı. Bir yanda Gregor ve Victoria, diğer tarafta diziye dahil olacak olan Prens Amalric, şimdi de Gabriel ortaya çıktı. Haçlılarda da mücadele dolu dizgin devam etmekte. Prens Amalric genç birisi, Selahaddin ile aynı yaşlardalar. Onun hakkında da daha detaylı bir video yapacağım, kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.